T Y T'ciler merhaba. Nasıl gidiyor çalışmalarınız? Sona doğru geliyoruz. Denemelerde de böyle çözümlü denemeleri yayınlamaya devam ediyoruz. Tarihçi sizlerle sevgili gençler. Evet, dördüncü denememizle devam ediyoruz. Birinci sorumuza bakıyoruz hemen. Buraya bakıyoruz gençler. Herkes buraya odaklansın lütfen. Her soruda farklı bir özellik, her soruda farklı ince bir nokta gösteriyoruz canlarım. O yüzden dikkatle dinlemenizi tavsiye ederiz. Evet, şimdi birinci sorumuz diyor ki sevgili kardeşlerim, bin dokuz yüz seksen bir dokuz yüz seksen dört tarihleri arasında Turfan Uygurlarına giden Çin elçisi Wang Te Ye He hazırladığı raporda Çin İmparatoruna şöyle bir şey sunmuş. Ne diyormuş? Türklerin samur kürkü, postu, keçe, çiçek motifi işlemeli elbiseleri imal ettikleri bilgiler yer alıyormuş bu raporda. Tamam. Tamam. İmal. Ne demek imal etmek gençler? Üretmek. He, bu kavramları da unutmuyoruz değil mi? Çin elçisi Wang Yente'nin hazırladığı bu rapora göre Uygurlar dönemindeki Türklerle ilgili hangisine ulaşılabilir diyor sorumuz. Şimdi İpek ticaretinin önem verdiklerine ulaşabilir miyiz sevgili gençler? Bakın siyah yazıya dikkat edin tırnak içindeki Türklerin samur kürkü, postu, keçe, çiçek motifi işlemeleri, elbise imal ettikleri. Nokta. Buradan İpek'le ilgili bir ipucu var mı? Yok. O zaman A'yı geçtik. Çin'den kumaş aldıkları, bir ticaret yapıp herhangi bir milletten kumaş aldıklarına dair bir bilgi var mı? Hayır. Yazıyı, yazılı kültürü benimsedikleri, buralarda yazıyla ilgili bir ipucu bilgi var mı? Hayır. Takasa dayalı bir yöntem kullandıkları, ticaret yok ki, ticaretten hiç bahsetmiyor, o yüzden takas da olmaz. Dokumacılık sanatını bildikleri, evet. İmal etmek, üretmek, elbise üretmek, çiçek motifli elbise üretmek değil mi? Dolayısıyla ne oluyor? Dokumacılık oluyor sevgili gençler. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Evet, ikinci sorumuzla devam ediyoruz canlarım. Macar tarihçi, bir Osmanlı tarihi sorusu sevgili gençler. Macar tarihçi Gabor Aguston ne demiş? Osmanlı'nın fetih ve hakimiyet yöntemlerinin gücü, Osmanlıların değişen jeopolitik koşullar karşısında stratejilerini hızlı bir şekilde yenilemeleri ve yeni şartlara uygun hale getirmeleri yatmaktadır. Yani Osmanlı'nın bir dünya gücü oluşunun en önemli sebebi ne diyor? Gelişen, değişen şartlara en hızlı ayak uyduran devlet olmasıdır. Evet gençler, sizin de gelecekteki başarınız için bu önemli bir sırdır. Değişen, gelişen şartlara en iyi şekilde ayak uydurup, en hızlı ayak uydurup onu fırsata çevirmeyi bilmelisiniz. Kolay gele. Evet, Macar tarihçi Agustin'in tezine Osmanlı Devleti'nin bu konudaki başarısı göstereceğiz. Hangi başarılarını gösterebiliriz diyor soru. Fethedilen yerlerdeki nüfusu etkin kullanmak için devşirmeyi kullanmaz. Bakın yeni bir gelişme, fethetmiş, yeni bir coğrafyaya ulaşmış. E orada bir nüfus var. O nüfusu ne yapmak zorunda? Kazanıma çevirmek zorunda. Ha, devşiriyor. İşe yararları topluyor yani. O zaman biri olur mu cevap? Olur kardeş. İkiye bakalım. Devlet idaresinde eski Türk geleneği olan ülke hanedanının ortak malıdır anlayışını devam ettirmesi. Abi devam ettirmek ya da benimsemek değişimi ayak uydurmak değil abi. Var olan geleneksel yapıyı sürdürmektir. Ki zaten eski Türklerde de böyle uygulanıyordu. Dolayısıyla Osmanlı'nın da böyle uygulaması bir değişime ayak uydurma ifadesi değildir. Biri aldık, ikiyi attık mı? He, ikileri bir atalım bakayım. Ne kaldı? Üç seçenek kaldı değil mi geriye? Üçüncü seçeneğe bakalım canım. Devletin hızla büyümesiyle ortaya çıkan ihtiyaçları hızlı şekilde karşılayacak teşkilatları teşekkül ettirmesi. He. Yani devlet hızlı bir şekilde büyümüş. Çok hızlı büyüyor. Bir fırtına gibi esiyor Osmanlı Devleti. Dolayısıyla bu hızlı büyüyen devletin ihtiyaçlarını, ortaya çıkan ihtiyaçları çok hızlı karşılayacak kurumları da inşa etmiş Osmanlı. O zaman nedir? Değişimi ayak uydurmuş. El cevap nedir o zaman kardeş? bir ve üç diyoruz. C seçeneği diyoruz canlarım. Evet, üçüncü soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Yusuf Akçura çok önemli bir son dönemdeki bilge insanlardan bir tanesidir. Türkçülüğün de önemli liderlerinden biridir biliyorsunuz sevgili gençler. Evet, hatta Basmacı Hareketi'nde de önemli liderlerden birisidir. Yusuf Akçura Osmanlı Devleti'nde ekonominin gelişip ilerlemesiyle ilgili analizinde şöyle demiş. Eğer Türkler, bak buraya bak kardeş. Eğer Türkler içlerinden sermayedar bir burjuva sınıfı çıkarmazlarsa, yani zengin bir kitle, Türk kitle çıkarmazlarsa, yalnızca memur, köylü, köylü vesaireden ibaret bir toplumun parçası olarak kalacaklar. Muasır bir devlet olarak varlıklarını sürdürmeleri mümkün olmaz diyor. He. Yani diyor ki zengin sermayedar, zengin Türk sınıf oluşturmadığınız sürece köylü ve memurdan ibaret kalırsınız. Muasır bir devlet olamazsınız. Ne demek muasır gençler? Çağdaş. Değil mi? Evet, bu kavramlara dikkat edelim. Yusuf Akçura'nın bu tespitlerinden yola çıkarak hangilerini vurguladığı söyleyebiliriz. Evet, bakalım. Milli ve güçlü bir ekonomik sınıfa duyulan ihtiyaç. Evet, sermayedar Türk zenginler dediğine göre milli ve güçlü bir sınıf. Devletin çağın gerisinde kalmama şartını. Devletinizin çağın gerisinde kalmamasını istiyorsanız diyor. Ne diyor? Zengin Türk sermayedar burjuva sınıfı oluşturun diyor. O zaman iki de var. üç. Yabancı sermayenin ülke yararına kullanılması gerekti. Böyle bir bilgi var mı? Yabancı sermaye ile ilgili bir ifadesi yok burada Yusuf Akçura'nın. Dolayısıyla üçü çiziyoruz canlarım. Cevap ne kaldı? bir ve iki D seçeneği kaldı sevgili gençler. Evet, dördüncü soruyla devam ediyoruz. Bir tarih öğretmeni, yani ben oluyorum. Birden dörde kadar numaralandırılmış topların üzerine milli mücadele dönemindeki iki genelge, Ve iki büyük kongreyi kronolojik sırasına göre nitelikleriyle birlikte yazmış. He canlarım. Şimdi iki genelge diyor. Hangi genelgedir? Söyle kardeş. Söyle Nisa. Sen söyle canım. Heh. Nisa diyor ki hocam iki genelge. Nedir? Havza genelgesi, Amasya genelgesi. Sırayla bunlar hocam. Aferin Nisa, doğru söylüyorsun. Evet sevgili gençler. Peki iki kongre, Esra sen söyle kardeş onu da. Esra diyor ki hocam iki büyük kongre dediğine göre Erzurum ve Sivas kongreleridir. Heh, çok güzel. Dört tane gelişmeyi sıraladı mı iki kardeşimiz Nisa ve Esra? Havza Genelgesi, Amasya Genelgesi, Erzurum Kongresi, Sivas Kongresi. Sıralama bu. Tamam, anladık. Sonra bu topları bir torbaya koyarak öğrencisi Esma'ya demiş ki, heh Esma sen söylemişsin kardeş. Bu toplardan birini çek. Esma üç numaralı topu çekmiş. He. Şimdi gençler saydık. Havza Genelgesi, Amasya Genelgesi, Erzurum Kongresi, Sivas Kongresi. üç numaralı top Erzurum. He. Evet. Milli mücadeledeki bu gelişmelerin kronolojik sıraya göre düşünüldüğünde Esma'nın çektiği topun üzerinde hangisinin yazması beklenemez? Vay be. Yeni nesil soruya bak arkadaş. Zor bir soru. Böyle, böyle farklı düşünmenizi istiyor değil mi? Yani siz onu sıralamaya koyacaksınız. Kronolojik sırasını bileceksiniz. Özelliklerini bileceksiniz filan. Peki aslında sorunun özü ne biliyor musunuz canlarım? Aşağıdakilerden hangisi Erzurum Kongresi'nin özelliği değildir? E hocam bu kadar kısa da niye uzatıyorsun diyeceksiniz ama sorular maalesef böyle geliyor gençler. Evet, manda ve himayenin ilk kez reddi Erzurum'dadır. O zaman A olmaz. İlk kez milli sınırlardan bahsedilip misak-ı millinin temelinin atılması Erzurum'dadır. D ve E seçenekleri gider. İlk geçici hükümet kurulması düşüncesi gündeme gelmiştir. Erzurum'da ne diyordu? İstanbul hükümeti görevini yapamazsa geçici hükümet kurulacaktır diyordu değil mi? O zaman C de gider. Cemiyetlerin bir çatı altında toplanması ne zamandır? Gençler, Sivas Kongresi'nde. dört numaralı topta yazıyor yani. Soru üç dediği için üçte beklenmez. Doğru cevap B seçeneği canlarım. Evet, geldik beşinci sorumuza ve son sorumuz. Atatürk'ün laiklik ilkesiyle bir soru sevgili gençler. Laiklik ilkesi devlet ve toplum hayatındaki farklılıkların ortadan kaldırılması, uygulamada birliğin sağlanması yoluyla karışıklıkların giderilmesi, devletin egemenlik haklarını kullanmasının kolaylaştırılmasını esas alır. Oo, nasıl tanımdır hocam? Laiklik tanımına bak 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 bak, öyle bir tanım yapmış ki hoca. İbrahim Hoca. Evet, yalnızca bu bilgilere göre, yalnızca gençler bu tip sorulara dikkat edin. Yani demek istiyor ki kardeş, bütün bildiklerini kenara koy. Sadece soruya göre düşün. Tamam canım. Heh, ona göre. Buna yalnızca bu bilgilere göre. Türkiye'deki gelişmelerden hangilerinin laikliğin amacına uygun olduğu söylenebilir? Vay arkadaş.
Azınlık kavramının ortadan kaldırılarak herkesin Türk vatandaşı olması. Ne diyordu az önce? Farklılıkları ortadan kaldırıp uygulamada birliği sağlamak ve egemenlik haklarını kullanmasını kolaylaştırmak. O zaman bu uydu mu? Uydu. Azınlık, Türk, Müslüman vesaire ayrımı yok. He. O zaman farklılıklar kalktı mı? Kalktı. Azınlıkları bahane ederek içlerimize karışmasının önüne geçildi mi? Geçildi. O zaman devletin egemenlik haklarını kullanması kolaylaştırıldı. Bütün eğitim kurumları Milli Eğitim Bakanlığı çatısı altında toplandı. Eğitim öğretim birliği sağlandı mı? Tevhidi Tedrisat Kanunu'yla evet. O zaman laiklik midir? Yes. Evet. He. Gençler. Toplumsal alandaki ayrıcalıklara son vererek eşitliğin sağlanması. E o zaman uygulamada toplumsal olarak uygulamadaki farklılıkları ortadan kaldırmak mıdır? Evet. O zaman bu da oluyor. Laikliğin amacına uygun. El cevap E seçeneğidir sevgili canlarım diyoruz.